Nedret Ersanel, İstanbul hala batıya bakıyor da Ankara nereye bakıyor? Asimetrik hareketlere bakalım bugün. Bakalım senkron bulabilecek miyiz? Ukrayna Savaşı'nın ne zaman sonlanabileceğine ilişkin umut takvimi arayanlar, taraflardan birinin ağzından ilk kez tarih duydular. A B Dışişleri Bakanı diyebileceğimiz Borrel, A B D'de Kasım iki bin yirmi dörtte yapılacak başkanlık seçimlerine kadar Ukrayna'yla ilgili barış müzakerelerinin beklenmemesi gerekiyor, diyerek, her saniye hayatlarını kaybeden Ukrayna ve Rus gençlerinin tabutuna en gerçekçi çiviyi çakmış bulunuyor. Çirkinliğin boyutuna bakar mısınız? Beyaz Saray'da birkaç gün daha oturabilmek için savaş çıkartan, silah satan, müttefiklerini ezen, kendi vatandaşlarına bu yolla demokrasi kazığı atan, dikine duramazken kendini ölümsüz sanan birkaç kirli politikacı yüzünden binlerce anne evlatlarından kalanları toprağa veriyor. Bizde de iktidara geldiklerinde A B D ve Kiev'in yanında duracaklarını ilan ve vaat edenleri şimdi hangi utanç müzelerinde sergilesek acaba? Washington neden Tahran'a yanaşıyor? Gözden ıraktır ama Umman'da ilginç buluşmalar yaşanıyor. İran ve A B D temsilcileri bir araya gelerek, Tahran'a yönelik yaptırımların kaldırılmasını tartışıyorlar. İnsanın aklına hemen İsrail geliyor ve mutlaka hüzünle takip ediyorlardır ama İran'ın jeopolitik yükselişini itekleyenlerin Çin ve Rusya olduğu anımsandığında bambaşka hesaplar yapmamız gerekiyor. İran'ın yeni stratejik değeriyle yüzleşmemiz gerektiği, Batı Asya, Orta Doğu ve Kafkaslar'da bambaşka bir Tahran'la yüzleşeceğimize ilişkin ilk bilgiyi aylar aylar önce bu köşeden okumuştunuz. Bugün, Türkiye sınırına dayanmış Çin analizi herkesin ağzında. Rusya zaten oradaydı, buluştular. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan ziyareti dönüşünde söylediği ilginç paragrafı bu gözlükle okumanızı, her cümleden sonra, ne demek istiyor, diye kendinize sormanızı tavsiye ederim. Zengezur koridoruna gelince, bu Ermenistan'la ilgili bir sorun değil. İran'la ilgili bir sorun. Halkının kahir ekseriyeti. Müslüman iki ülke. İran'ın böyle bir tavır içinde olması gerek Azerbaycan'ı gerekse bizi üzüyor. Aslında onları da üzmesi lazım. Olumlu yaklaşmış olsalar kara ve demir yollarıyla Türkiye, İran, Azerbaycan bütünleşmiş olur. Belki de Pekin-Londra hattı da açılmış olur. NATO zirvesi öncesi garip gelişmeler. Üçüncü asimetrik hareket Kahire'den geldi. Rusya'nın Mısır Büyükelçisi'nin duyurduğuna göre, Kahire, BRICS üyeliği için başvuruda bulundu. A B D ve Batı için ne kadar sürpriz olmuştur bilemem ama bu goldür.
Başvuru zaten önemli bir adım fakat Mısır'ın ortak para birimi meselesine çok ilgi gösterdiği de aynı anda açıklandı. Neticede dolarizasyon karşıtı arayıştır ortak para birimi. Artık üzerine daha çok konuşulması, düşünülmesi gerekiyor. B R I C S'e üye olmak isteğini açıklayan yirmi ülke bulunuyor. on üç tanesi de resmi başvurusunu tamamladı. Önceki talep de Venezuela'dan gelmişti. Fakat Mısır'ın başvurusu ayrı yer tutuyor. Siyasi stratejik tarafı, Mısır başvurusunun Afrika ve Orta Doğu üzerindeki potansiyel etkileri. Arap dünyasının ve Körfez bölgesinin Rusya-Çin'le hızla gelişen ilişkileri Mısır'ı da etkilediği için mi oldu bu? Tel Aviv ve Ankara nasıl yorumlayacak? Litvanya'da Temmuz'da yapılacak NATO zirvesi öncesinde bu gelişmeler A B D ve İngiltere'ye neler hissettiriyor acaba? Yol haritası, yürünecek yol yapılıyor demek. Bir diğer asimetrik ilerleme haberi zamanlamasıyla da manidar. Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleştirilmesiyle ilgili bir yol haritasının tamamlandığı yine Rusya tarafından duyuruldu. yirmi bir Haziran'da taraflar Astana'da büyük delegasyonlarla bir araya gelecek, konuyu masaya yatırılacaklar. Önemli. Sadece Türkiye için değil, A B D için de güçlü bir başka mesaj yazılıyor belli ki. Yol haritasının üzerinde daha çalışılacaktır ve buna taslak dersek, kimse oraya, bakalım neymiş diye gitmiyor olsa gerek. Türkiye'nin beklentileri zaten belliydi. Bu yüzden yol yapılırken taraflarla konuşulduğunu düşünmek yanlış olmasa gerek. Hemen bağlanır, imzalanır mı ayrı konu. Ama ileri bir adımdır ve bölge dinamiklerini, çarklarını yağlayacak. Pakistan, Ankara-Bakü T D T Körfez haritasında. Özü simetrik, şimdi başladığı için asimetrik görünen gelişme de, Pakistan-Azerbaycan işbirliğinin gelişen haritaya daha güçlü eklemlenmesi için yapılacaklardır. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda İslamabad doğru yerde durdu, Hindistan-Pakistan meselesinde de Bakü doğru yerde durdu. Türkiye her iki konuda iki kardeş ülkenin de yanında durdu. Şimdi bu üç bayrağın daha etli butlu bedene kavuşturulması gerekiyor. Bu yüzden, yedi yılın ardından Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in başlayan Azerbaycan ziyareti önem arz ediyor. Ana teması enerji işbirliği, anlaşmaları olan adımın. Pakistan'ın, Körfez bölgesi, Çin, İran ilişkilerinden gelen yeni jeopolitiğini, başta Türkiye, Azerbaycan, Kafkaslar, Türk Devletleri Teşkilatı ile stratejik haritaya güçlü şekilde oturtması gerekiyor. Kuşku yok, Çin ve Hindistan'la sınırı olan dostumuzun stratejik bandını genişletmesi en çok bizi sevindirecek. İrili ufaklı daha pek çok gelişme var ama kuş bakışı izlediğinizde hepsinin Batı'nın kaygılarını artıran gelişmeler olduğu söylenebilir. Hal böyleyken, Türkiye ve dünyanın dış politika gündemini İsveç'in NATO üyeliği gibi diş kovuğuna gitmeyecek meselelere boğmak da bir tür örtme girişimidir.
Kaldı ki, Ankara zaten zirvede buna onay vermeyeceğini neredeyse açıkça söyledi. Genel Sekreterin, geçtiğimiz çarşamba günü Türkiye'de gerçekleşen NATO-Türkiye-İsveç-Finlandiya toplantısına bakarak, hala ihtimal var, demesi çaresizlik ifadesi. Öyle bir ihtimal yok. Geçmiş olsun.